Evet, Ruhi Ustam şu an başladı. Buyurun Ruhi Ustam, sizdeyiz.
Evet arkadaşlar, varyatör bakımı biliyorsunuz olmazsa olmazlardan. Şunu biraz yukarı alalım. Varyatör bakımında işin ince detaylarına girecek olursak arkadaşlar, bayağı bir cızlağı var. Bu cızlaklar nelerdir? Komple söktük, temizledik. Bak, sökme aşaması ayrı bir aşama. Temizleme aşaması var. Ondan sonra da bu temizlediğim parçaları tekrardan kurup yerine takma aşaması var. Şimdi bunların çoğunu e, balata spreyiyle vesaireyle temizledik, şey yaptık. Şimdi burada ön varyatörden başlıyoruz. Ön varyatörümüzde
Bunu ben bir aküyü
tamam. Ön varyatörümüzde bak, ön varyatörümüzde şu pislikler var ya, bak, şurayı yok edeceğiz. Bu pisliği nasıl yok edeceğiz?
Evet, meşhur fırfırımız. Nereden bulursanız bulun.
Evet.
<laughs>
Nereden bulursan bul, beni ilgilendirmiyor hesabı. Şimdi bak, eski hali şu. Yeni halini.
Malzeme kalitesi nasıl ustam?
Güzel.
Gördüğünüz gibi.
Evet, bu bu. Bunun akabinde bak, diğeri karşılığı soğutucu pervanemiz.
Karşılığı.
Bunların bakımı her sekiz on binde bir yapılırsa, temizlenirse, kayış mesela yeni kayış takıyorsun. Şu pisliğin üstüne yeni kayışı takıyorlar. Bak, nitekim seninkinde de öyle oldu.
Aynen öyle oldu. Hem de kaçıncı belki.
E peki kayışı yeni taktın. Ya kayışı sade kayış takmakla iş bitmiyor ki. O içerideki pislikler ne olacak? Biz bir saattir ne için mücadele ediyoruz? Bütün pislikleri temizledik, doğru mu?
Aynen öyle.
O pislikleri kayışı takmadan önce temizlense bir sprey yerine iki sprey yaz. Belki de yazıyorlar. Yani iş emirlerine bir bakın ya. Nereye ne para ödüyorsunuz? Balata sprey parası ödüyor musunuz? Bir bakın. Değil mi?
Hepsini yazıyorlar ustam. Ödüyoruz.
İşte ona bir bakın yani. Onu demek istiyorum. Ha bak ne güzel.
Motoru şuraya alak ya.
Evet.
Ortamı kapat gel. Dur oğlum bunlar yaptı, ben de ses alayım.
Şimdi bu varyatörün soğutucu pervanesini de bu şekilde temizliyoruz.
Tek demir almıyor.
Bu da temizlendi. Şimdi buraya başka bir motor alınacak yerden dolayı. Şimdi buradan ufak bir ara verelim hocam.
Ufak bir ara mı veriyoruz Ruhi Ustam?
Bu kardeşimizin bir sıkıntısı var.
Ne ya?
Motoru Çin malı diye senin yanına gelirken çekiniyordu. Ben bizzat kendisiyle beraber geldik. Motorun herhangi bir sıkıntısı var ama sana anlatması lazım. Buyur kardeşim.
Şimdi anlatmadan önce şöyle diyeyim arkadaşlar, motorun Çin malı olması, Japon olması, Hint olması, Kore olması, Güney Kore olması, Fransız olması bizim için önemli değil. Burada önemli olan nedir arkadaşlar? Bir motoru tezgaha aldın, söktün, parça yoksa istediğin kadar en kral motor olsun, kraliyet ailesinin motoru olsun, parçası yok, ne olacak?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Niye? Bunu alırken niye sormuyorsunuz? Sistemi burada devreye geliyor. Ustaların en büyük çektiği sıkıntı şu. Özellikle ben mesela motor Çin malı, mesela ne sorunumuz var hocam?
Abim sabahları çalışırken değişik bir ses geliyor. Ne ses olduğunu.
Cicit diye mi?
Aynen.
Sonra o ses kesiliyor mu?
Sonra kesiliyor.
Bir sabah çalışırken soğukta, soğukta yapıyor.
Şu an mesela çalışırken yoktu. Sabahları ilk çalışırken.
Heh, şimdi mesele ne? Burada tasarım hatası devreye geliyor. Şimdi piyasadaki motorların yüzde doksanı yedek parça olarak ülkemize giriyor. Bu yedek parçaları şaselere birleştirip motor haline getiriyorlar.
Allah Allah.
Niye? Vergiden, algıdan, şundan bundan, işte teşvikten, şuradan buradan yolunu bulmak için, işin gerçeği yani.
Gümrükten.
Gümrüğünü mümrünü bilmiyorum. Yani mesele ne biliyor musun?
E burada da kullanıcılar mağdur oluyor.
Kullanıcılar da bunu alıyor. Aldıktan sonra bu motorları birleştiren kişiler veya birleştirilirken yapılan tasarım hataları sahada meyvesini veriyor. Peki çürük meyvenin içinden kurdu ben nasıl çıkarayım?
Çıkartamam.
Elma ama her yeri çürük, her yerine kurt işlemiş.
Evet.
Lan bıçağına soyuyorum elmayı, kurt deliği var. Orayı şöyle karışıyorum, yine kurt deliği. Lan elmadan var ya şöyle dişimin kavuğuna yetecek kadar yiyemiyorum ya.
Ya.
Böyle bir elma olduğunu düşün.
Yani bu arkadaşımızın sıkıntısı tasarım hatası.
Burada sıkıntı tasarım hatası. Ha. Bir, ikincisi Euro beş, Euro dörtlerde e, enjektör sistemini koydular bu Çin mallarına.
Yaksın motoru.
Enjektör sisteminde de elektrik, elektronik aksamını oturtturamadılar. Biz niye? Keyfimizden mi Activa'ya biniyoruz? Anan satayım, depo burada, boşuna mı buradan ızdırap çekiyoruz? Bilmiyoruz mu koltuğun altından benzin koymayı? Niye bu motoru alıyoruz biz ya? Bu motora bak, şabalak gibi bir motor. Ama olay ne? Honda. Honda garantörü içerisinde.
Hayat ondadır mesela.
Bu neye benziyor?
Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Niye? Türkiye'nin garantörlüğü altında yaşayıp gidiyor adamlar.
He.
Ufacık adada Türkiye garantörlüğünde yaşıyorsun. E şimdi bu da Honda. Lan bir bakıyorsun lan bu basit bir motor diyorsun ama Honda olduğu için her şeyi bak bak söküyoruz, dağıtıyoruz, takıyoruz, düzen tutuyor.
Bitti.
E Çin, Çan, Çun, Hint, Mint olsa düzen tutmuyor.
Doğru, parçası yok.
İşin gerçeği bu.
Ustamız var ama parçası yok.
İşi biraz ben arkadaşlar espri ve komedi veya mizah anlayışı içerisinde anlatıyorum. Niye anlatıyorum? Ağlanacak halimize gülmek zorundayız. Ağlamaya gerek yok. Gülelim abi.
Doğru usta.
Paramız gitsin.
He, canımız gitmiyor.
Bize bir şey. İlaç daha pahalı kardeşim.
He.
İlacı alpa düşmektense paran gitsin daha mantıklı değil mi?
Yani bu adamın buraya gelmesi şu an iyi mi oldu usta?
İyi oldu tabii. Motorun ne olduğunu öğrendi. Acı gerçekler öğrenmiş oldu. Ama yine de bir e, motoruna bakalım dediğin zaman da şu hata devreye giriyor. Ya bir bakayım dedin ya. Gittin esir kampına, hoş geldiniz. Usta esir oldu.
Onu mecbur yapacak.
<laughs>
Usta e, ne oldu biliyor musun? Esir oldu. Bu sefer motor ustayı fareyi kapana kıstırır gibi kıstırıyor.
He.
Onun için fare kedi misali oynuyoruz.
Güzel örnekler.
Evet.
Anladın mı? Ya kedi olacaksın ya fare olacaksın böyle motorlarda.
Motoru dışarıda. Şu an motoru bile sevindi abi senin bu konuşmanı.
Ya motor tasarım hatası. Onun için arkadaşlar az önce de bir telefon gelmişti. Keşke çekseydik. otuz milyara işte bilmem ne üç harfli marketlerde satılan bir motorlar var. Ondan alayım mı? Bir de bundan diyor biz abi sadece paket atacağız. Atarsın paketi. <laughs> Çalar.
Daha ne yapacaksa <laughs> sadece paket atacak.
<laughs> Paket atacağım diyor. Dese ki abi kendi eksenimde sitenin içinde gezeceğim dese
He.
Ha.
kısmen. Paket atacağım deyince sistem altın oldu.
Yok abi, mümkün değil.
Yani demek istediğim arkadaşlar ne olduğu belirsiz, ıvır zıvır hiçbir şeye bulaşmayalım. Bu kadar basit. Yeri geliyor Honda'yı bile bak ne hale sokmuşlar. otuz bin kilometrede motorun içine etmişler ama hala motor yürüyor.
Hı?
Niye? Honda olduğu için yürüyor.
Evet.
Diğer motorlar niye yürümüyor? Zaten sıfırı sıkıntılı. Sıfırı sıkıntılı bir motoru nasıl yürüteceksin abi?
Mümkün değil abi.
Durdurdum.
Mümkünatı yok. Onun için arkadaşlar kısa bir ara verelim. Diyorum burayı.
Şu an net olarak görünüyor ustam.
Evet arkadaşlar, şimdi ön varyatör, arka varyatör değişiyor.
Lan abi çukurlara giriyorum ya abi, eski konfor monfor yok ya.
Değişmiyor pardon, temizlendi.
Çukurlara giriyorum Sinan şey abi.
Şimdi bunun kendi bagaları on dokuz buçuk yirmi gram.
Abi bir zıplıyor var ya, içim dışıma çıkıyor.
Bunun yerine yeni kasa P C X'in bagasını takıyoruz.
Olur olur ya hadi arkadaş.
Bak delikleri biraz büyüktür. Sadece delikleri biraz büyüktür.
Tabii tabii abi, sıkıntı yok.
Bunların iki taraflı deliklidir.
Allah kabul etsin.
Bu da arkadaşlar Bando'nun orijinal bagası yani.
Geçeriz abi senin namazını kıl.
Görüyorsunuz on sekiz buçuk gram.
Tamam.
Burada tek fark nedir? Bak delik farkı. Buradaki on sekiz buçuk gram buna değişik bir güzellik veriyor arkadaşlar.
Hmm.
Ara hızlanmalarını hızlandırıyor. Tam ideal geliyor yani. Çok hafifi de iş yapmıyor bunda. Bak on sekiz buçuk gram.
İdeal bu. Tamam.
İdeali bu.
Şimdi takma şeklini de Ruhi ustamız gösterecek.
Saklama şeklini göstermeyeceğiz abi. Orası meslek sırrı.
Öyle mi?
Tabii onu göster, bunu göster.
Ha, püf noktalar o kadar değil yani. O kadar değil.
Onu göster, bunu göster. Ondan sonra biz taş mı yiyeceğiz kardeş?
Ha, ondan sonra ondan sonra da Ruhi Usta şey
Ondan sonra Rüyüs'ta pahalı.
pahalı.
Onu göster, bunu göster. İlk önce onları gösterebilmem için şu temizliği, şu işlemi bir yapmayı öğrenin. Ondan sonra onlara kendiliğinden gelişir.
Ha. Ha, otomatik bir fırça daha yedik. <laughs>
Onu göster, bunu göster. Bu neye benziyor biliyor musun? Dolapta melemen var kardeş, gel yiyek.
Ha, gel yiyek.
Hazır melemeni herkes yer. Onun için onları işin gerçeği göstermiyorum arkadaşlar. Benim çok farklı bir takma şeklim var.
Onu göster, bunu göster dedi. Onu göster.
He lan. Aa, millet bedava bilgi lan.
Ama yivi göstermiştin ustam. Onun takma şeklini göstermiştin.
Beleşi bilgi.
Onu mu?
Onu o zaman gösterdim. Arayıp bulun.
Usta sana çay getirip içer misin?
İçerim de biraz o tamam.
Lan bunu ben içerim, ben sana getiririm.
Getir abi.
Demli mi olsun? Hocam siz?
Onun biraz şeyi fark et.
Olur. No, aynısı olur.
Tamam.
Aynısı olabilir.
Al kardeş sen buraya otur. Sen de oraya otur, çayını iç.
Şimdi burada arkadaşlar bunlara hafif gres sürülüyor.
Şöyle gösterelim bakın.
Sürülmüyor diyen arkadaşlar olabilir ama hafif yüzeysel.
Hafif mi sürüyoruz usta?
Bak şöyle el bulaşığıyla.
Bakın Ruhi Usta ve e, Furkanyon kanalı birleşti. Size bak bunları öğretiyoruz.
Evet, bedava.
Be beleş bilgi.
Beleşingen bilgi.
Sadece ne olacak? Bir beğenecekler değil mi ustam?
Ya beğenmezseniz beğenmeyin kardeşim. Beni beğenen beğenmiş bu yaştan sonra ya.
Ya beğensinler. Ha öyle olsun ya ustam, gençsin daha ya ama.
Beğenmezse beğenmesinler ya. Burada ne var biliyor musun?
Bir beğenin, bir paylaşın videoyu.
Dön, dön dolaş yavrum yine bana gel ya.
Ha.
Ya böyle bir şey var. Yani bunu eninde sonunda gez YouTube'u, gez Google'u, böyle bilgi var mı?
Yok.
Bana biri desin ki abi var, bundan daha iyisi var deyin ya.
Yok yok.
Var mı sence Furkanyon?
Yurt dışında bir şeyler bulursan bulursun.
Yurt dışında onu da Türkçe'ye çevireceğim diye uğraştır.
Aa, uğraş dur.
Yurt dışında bir tane abudumun gazı P C X'i şuradan buji yerinden ee, şey e, Sibop ayarı yapıyormuş da o da P C X de değil.
<laughs>
Şey e, A D V yüz altmış.
Var yok.
A D V yüz altmışın önü boş zaten abudumun gazı.
A D
P C X'te bir yap. Ha. Hazır konu gelmişken. Evet, P C X hediye ediyoruz. Nasıl hediye edeceğiz? Gel. Onunla ilgili evet arkadaşlar birkaç hafta içerisinde yarışmamız başlıyor.
P C X mi?
Bu şekilde bir tane P C X'imizi hediye ediyoruz. Bu kasa P C X'e, yani yeni kasa P C X'e. Şurayı açacaksınız. Dersinize şimdiden çalışın arkadaşlar. <laughs> yüz elli bin liralık iki tane P C X hediye. Evet ama şartlarımız var. Nedir şartlarımız? Yarışmayı kazanacaksınız. Yarışma. Şunu açıyoruz şurayı. Dur. P C X hediyesi neye göre yapıyoruz? Onu soranlar olmuştu. İyi denk geldiler. Gün geçmiyor ki bir tane P C X masaya yatmasın. Ee, Sibop ayarı yapacaksınız arkadaşlar. Sibop ayarı yapana hediye ediyoruz. Öyle her önüne gelene P C X hediye etmiyoruz. Oradan beni de yaz, ben de istiyorum diyen abudumun gazları var. Öyle kolay değil arkadaşlar. Şartlar var. Evet. P C X'imiz bu. Burayı açıp, burayı açıp, buraları bir şekilde nasıl söküyorsanız söküp ee, buradan buradan sibop ayarı yapacaksınız bak. Buradan başka hiçbir yeri sökmek yok. Sadece burayı söküyoruz. Ondan sonra istediğin yeri sök içeriden. Kaportada, koltukta, moltukta, amortisör, mamostör hiçbir yere dokunmuyoruz.
Ha. Buralara dokunmuyoruz. Doğru mu usta? Sadece şurayı dokunacağız.
Sadece bu kapağa bak. Şu kapağı söküp, bu kapağı söküp P C X'e sibop ayarı yap, yapacaksınız.
P C X'e bu kapağı söküp atıyorum. Diyeceğim ki e, emme on beş egzoz yirmi veya e, egzoz on beş emmeyi on yap diyeceğim. Tamam mı? P C X'i getireceğim aynı bu şekilde. Mesela bunu düşün. Buna buradan bir sibop ayarı yapacak kişiye P C X'i hediye ediyoruz. Kaskıyla beraber gelsin alsın gitsin. Ama şöyle bir durum var. Geldi. Sibop ayarını yapamadı. O zaman başına geleceği kendisi düşünsün.
<laughs> Bir P C X de mi gelsin kapıya?
Bilmiyoruz. Orayı da açıklamadık bak.
Benim bildiğim sizin daha önce burada yapmış
Yapamayana da ödül var yani.
Evet.
sizin daha önce yapmışlığınızı gördüm.
Hı.
Komple motorun her tarafını söküyor.
Sökmeden yapan abudumun gazları varmış. Adam diyor ki bak. Ne diyor biliyor musun? Sadece şu kapağı söküyoruz.
Tamam.
Buradan sibop ayarı belli değil. Gelsin burada yapsın, motor vereceğim. Ciddi diyorum bak.
Ha, özel yani oraya.
Ya kim olursa olsun sen mesela zekisin ya sen. Abi ben yaparım diyorsun ya. Gel yap abi, al geç buraya yap P C X'i al git.
Hadi bakalım.
Ama yapılmıyor işte.
Ya yap, yaparsa işte. Bak burayı söküyor. Bak buradan söküp sibop ayarı yapacak. Evet arkadaşlar son on beş gün. on beş gün içerisinde <laughs> isminizi yazdırın. Aparatlarınızla geliyorsunuz. Sibop ayarını yapıp P C X'i alıp gidiyorsunuz. Nasıl bir sistem?
Yok var şimdi zaten bu
Çok güzel ustam.
Bunu da kim veriyor?
yüzden.
Başarılar diliyorum.
Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta hediye ediyor.
Evet.
Bitti. Furkanyon ne veriyor?
<laughs>
<laughs>
Usta yeni çay olana kadar bu
Furkanyon da güzel bir video çekti onlar için.
Heh, bedava bir
kadar açık olacak.
Evet. Şöyle Ruhi
bilgi veriyor.
Yeni çay olana kadar bu kadar idare et usta.
Ustam'ın kanalından.
Evet.
Olmadı yok. Ne kadar istiyor şeker.
Koy abi bir tane. Yeter. Tamam.
Evet, Ruhi Ustam'ızla bakıma devam ediyoruz.
Şey, karış, karıştırmadın mı?
Gerek yok.
Hocam çay
Evet arkadaşlar.
Bakalım neler bekliyor bizi.
çay çay kalmadı.
Devam.
Her türlü yarışmalar var bak. Kuryelere özel yarışmalar yapacağım. Bak yağ değişimi, fren balatası değişimi, ciddi diyorum bak. Şakası yok bu işin. Hediyeler vereceğim. Gelecek burada lifti kullanarak heh, veya bir kurye kendi motorunun bakımını kendi yapabilir mi?
Bilir bir.
Mesela servise gidiyorsun, bir sürü para veriyorsun ya.
Evet.
Vermeyeceksin. Gelecek burada lifti kullanarak yağ bakımını kendin yapacaksın. Ben de hataları göstereceğim.
İşte ben bana bir sorsam ben yağ bakımını bile yapamıyorum.
Yapıyorsun sen güzel tapay mapay kırıyorsun. Bilo milo çatlatıyorsun. Ne güzel ekmek yediriyorsun sen.
Tamam işte.
Keşke herkes senin gibi yapsa da biz de ekmek yesek. <laughs> Böyle de bir durum var. Şimdi arkadaşlar e, nerede kalmıştık?
Şiş çayını.
Gresleme tamam.
Benim mi? Hmm.
Şimdi buraya yüzeysel gresimizi sürdük.
Ben götüreceğim. Değil mi? Şey, karıştırma sana ver.
Şurada da bak şu kadar bir gresi alıyoruz. Kranka bak. Krankın orta burcun gezeleme yerine artığını da şuradaki şanzımana sürdük. Şimdi burada şunu şuraya dökelim bir.
Hmm.
Neler çıkacak bakalım. Bir şey çıkmadı. Şurada üç tane kızağımız var. Bak üç tane kaydırıcı kızak. Bir telefon geldi. Bakabilirim, sorun değil. Efendim buyurun. Aleykümselam buyurun.
Ruhi Ustamızın şu an hmm, telefonu geldi. Ona bakıyor.
Nereden arıyoruz hocam?
Devam ediyoruz. Motor mahvolmuş.
Ben o dinle.
Evet.
Ama başına dinle.
Evet. Daha önce neler yapıldı, neler söküldü, kimler
Nasıl ya?
Biliyorsun sosyal medya kullanıyorum.
oynadı, kimler oynamadı, bu ses hemen mi geldi, motor toplandı, toplandıktan sonra mı
Param yok.
Benim çayım hangisi?
geldi?
Benim çayım yok.
Bin bir çeşit bilgi vermen lazım.
Yengemi demledim gelecek.
WhatsApp'tan yazıver abi. Video varsa videosunu at WhatsApp'tan. Bilgi vereceksin abi, bilgi vereceksin. Getir dersen olay en son iş abi. Bilgi vereceğim. Belki getirme diyeceğiz yani, anladın mı? Bilgi, ön bilgiler şart. Tamam kardeşim. İyi günler. Şimdi Çankırı'dan bir hemşerimiz aradı. Bizde dedi bir varyatörü var. Alttan bir ses geliyor, cat geliyor, cürt geliyor. Yani nereden bileceksin? Sarı çizmeli Mehmet abi bilgi verecek. Şimdi arkadaşlar ön varyatörü kurduk bak şu şekilde. Şunu da şöyle yaptık. Oraya da gresi sürdük. Bak getir. Şöyle cırt diye taktık.
Evet, şöyle net alıyor ustam.
Fısır fısır. Bak motordaki temizliği gördün değil mi?
Maşallah usta.
Şu pervanemiz de hazır. Pervaneyi şimdilik buraya koyuyorum.
Tamam.
Efendim buyurun. Aleykümselam kardeşim. Buyur abi, konu ne? Ha, bakmıyoruz. Üç tekerler.
Evet.